Buraya kadar geldiğime göre sualime bir cevap alabilirim.
Neden yapamayacağımı düşünüyorsunuz?
Son zamanlarda olmasa bile eskiden bir hukukumuz vardı. Kaldı ki siz de benim kadar bu evliliği münasip görmüştünüz.
Evet, görüyorum, artık görmüyorum. Dilruba Hanım bana geldi ve oğlunuzun yaptıklarını anlattı. Ben de evlilikler bitsin diye gerekli evrakla imzaladım.
Bu defa çok ileri gittiniz Monsieur.
Pardon, siz neden bu kadar şaşırıyorsunuz? Oğlunuz Dilruba Hanım'a şiddet uygulamış ve şahitler de var. Biz Fransızlar medeni insanlarız. Medeni olmayan evliliklere asla müsaade etmeyiz.
Siz ne hakla benim aile işlerime müdahale ediyorsunuz ve ne cüretle? Rızkımla oynadınız. Yetmedi. Haysiyetimi yer ile yeksan ettiniz. Yine de size karşı bir saygısızlığım olmadı. Ama evladıma, aileme zarar vermenize katiyen müsaade etmem.
Aileniz mi e, yoksa sizin şahsi meseleleriniz mi?
Ne demek istiyorsunuz?
Birden geçmişte olan şeyler hatırladım. Ee, sizi de eşiniz terk etmişti değil mi?
Daha fazla ileri gitmeyin Monsieur. Sözlerinize dikkat edin. Karşınızda Galip Payidar var.
Ben nereye gittiğimi ve kimle konuştuğumu gayet iyi biliyorum. Siz damadınızın boyunduruğu altında ezilmiş bir zavallısınız. Monsieur Galip Payidar. Ve bu şehirde en ufak bir tesiriniz yok artık. Şimdi gidebilirsiniz. Merci.
Bu sözlerinize çok pişman olacaksınız. Size kim olduğumu, bu şehirdeki tesirimi göstereceğim. Pierre.
Hı hı.